Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta gezi serisi dedik ve gezi serisine başladık. 200 abone olduk arkadaşlar ve şimdiki seriye başlayalım. Başladık. Evet. Aa, burada orman varmış. Daha doğrusu orman değil. Kır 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 kır. Tabi gezeceğiz de öyle. Gezmeden durmayacağız. Gezmeden durmayacağız. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şu envanterde niye duruyorum ki ya? Neyse. Şimdi kıralım çabuk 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 çabuk. 3 saniyede bir durma hakkımız var. 3 saniyede. Daha yeni kurduk kuralı lan. Hah. Koş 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 koş. Aç şunu. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş, güzel bir yer bulmak lazım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ya niye öyle bir şey yaptım ya? Heh. Kıpırdayacağız 3 saniyede. Kıpırdamazsak challenge biter. Ho. Kıpırda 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 kıpırda. Kıpırda kıpırda kıpırdıyorum. Heh. Çok çok kır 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 kır. Kıpırda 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 kıpırda. Kıpırda kıpırda. Kıpırdarken de kırabiliriz ama. Mesela şöyle kıpırdıyoruz sonuçta. Sonuçta kıpırdıyoruz ama yaşlanıyoruz. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Heh. Hedefimiz 300 like. Ay, 300 abone. Like önemli değil. 300 abone. Aslında like de önemli ama neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi geliyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ha tamam, çabuk envanteri aç. Çok yavaş yapıyorum. Oo, son anda, son anda, son anda, son anda. Ya of, ben bu challenge'ı kaldırıyorum ya. Niye bu kadar zor yaptım? Zor yapmak istemiyorum. Ben o kadar da parkur... Ay, ben o kadar da challenge prosu değilim. Ve olmadığım için de... Heh, tamam, tahta yapalım. Yes oldu. Tamam, çalışma masası yapalım. Olmadı. Heh, oldu. Güzel. Koş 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 koş.
Evet. Koş koş koş. Yoruldum ya. İzlerken yoruldum ya. Oha, orası nere? Yuh. Yuh. 4 tane koyun iç içe sıkışmış. 4 tane koyun iç içe sıkışmış. Nerede koyun? Öldürmüştüm. Herhalde burada. Öldürmedim. Lan nerede? Heh, öldürdüm. Yes, oldu. Tamam, kıpırda biraz daha kıpırdamamız lazım tabii ki de. Heh, kılıç yapalım. Kılıç, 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 kılıç. Yok, balta daha çok vuruyor ama kılıç yapacağım yine de. Balta ne için var? Kılıç ne için var? Kılıç kendini savunmak için. Balta odun kırmak için. Yani kılıç yapmamız gerekir yine de. Neyse, baltayı da yapalım. Yaptık, tamam. Güzel. Ve aha, buradaki odunları, ay koyunları ya, ne odunu? Nerede lan? Neyse, ben bunu öldürürüm o zaman. Çok noob olduğumu da biliyorum. Hop, bunu da kestik. Güzel. 3 tane oldu. Yazık ya. Yazık ya, şey olmasın böyle. Tek kalmasın. Yazık, öldürelim bunu da. Tek kalmasın. Ya of. Heh. Video kısıtlı zaten ya. Niye öldürdüysem zaten bir yön gitti. Heh, tamam. Yazık oldu ya hayvana. Ben nereye koydum? Hii. Geriye gitti. Şimdi ben geriye gidip alacak bir enayi değilim. Ve o yüzden geliyoruz, alıyoruz. Ve tekrardan yapıyoruz. Yaptık, tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Gezeceğiz. Hiç durmayacağız. Hiç, hiç, hiç. Yorulacağız yani. Gerçekte yapsak zaten yoruluruz muhtemelen. Ölürüz. Bir şey falan olur. Ne yapacaktık şimdi biz? Heh, yatak yapacaktık, doğru. Yatağımızı da yapalım. Yes. Yeni yatağımız hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Aa, bir şey unuttuk. Kazma. Ama yapamayız.
Neyse. Şey yapalım buraya da. Kıralım bu odunu. Kır. Kır. Bunu da kırıyoruz. Bunu da kırıyoruz. Ve tamam, yes, bu kadar yeter. Ha? Ha? Ha. Niye demiyorsunuz ya arkadaşlar? Heh, tamam. Oldu. O zaman şimdi kazma yapma vakti. Kazma nasıl yapılıyormuş öğrenelim bari. Tamam, öğrendiğimize göre yapabiliriz. Zaten biliyordum. Neden öyle bir şey yaptım ki ben? Şimdi beni bilmiyorsunuz sanacaksınız ama biliyorum ben. O kadar da noob değilim. Kazma nasıl yapılıyor ya? Aa, böyle yapılıyormuş. Unuttum ya. O kadar da noob dedim ama unuttum ya. O kadar da enayi olamam ya. Kır. Ah. Lan burası bedrock mı, unuttum ya. Heh, Java'ymış. İyi, güzel. Evet, güzel. Kır. Kır. Bunu da kıralım. Burayı da kıralım. Burayı da kıralım. Burayı da kıralım. Ve evet, burayı da kıralım. Son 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 son, bu son, bu son, bu son. Bunu da kıralım. Bu son. Bunu da kıralım ya da. Bunu da kıralım, yazık olmasın. Ya da yok, bunu da kıralım. Yok yok, bunu da kıralım. Bunu da kıralım. Yeter bu kadar. Ya yok, hazır kırmışken burayı da kıralım. Oldu. Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Evet. Oldu. Ve şimdi uyuyacağız. Neden böyle bir enayilik yaptım bilmiyorum burada. Uyu. Uyu, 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 uyu. Sadece ha, tamam oldu. Tatlı rüyalar. Yes be. Tamam. Bu gelişimi de yaptığımıza göre oldu, alabiliriz. Taşınabiliriz yani. Taşınmak önemlidir her zaman ya. Ama açlık çekebiliyoruz. Video başlı mı? Ha, oh korktum ya, başlıymış. İyi, güzel. Bir dakikamız oldu. Ya da yok, 2 dakika. Tamam. 3 dakikalık bir video olacaktı zaten. Aha.
Oo, şimdi bunu ölüm vuruşuyla gebertebiliriz. Bir kere vursak ölüyorlardı zaten ya. Yumrukla iki kere ölüyor tavuklar zaten. Niye ben böyle öldürüyorum ki? Lan az önce ben iki kere mi vurdum öldürdüm? Ha tamam iyi. Lan kaçıyor kaçıyor kaçıyor, kaçma. Kaçmak yok lan. Sen demek ki benden kaçarsın ha. Lan. 3 vuruşta mı öldürdüm? Oh da, oha 4 vuruşta öldürdüm. Of. Yoruldum ya. Artık WASD'ye basa basa elim yoruldu ya. Neyse. Burayı da kıralım. Ve burayı da kıralım. Ve burayı da kıralım. Ve burayı da kıralım. Ve yok ya, hazır kırmışken burayı da kıralım ya. Tamam. Ve burayı da kıralım. Yemeğimizi çıkartmak gerekir. Yani o yüzden hayır ya. Of. What? Ha tamam. Güzel. Şimdi buradan çıkartabilir. Oo, fidan çıktı, güzel. Dikebiliriz böyle fidanları. Ve büyümesini bekleyerek şey yapabiliriz. Güzel. Ha, kır burayı da, burayı da kır. Aa, bir tane daha fidan çıktı. Güzel. Ana iki tane çubuğumuz oldu beleşten. Güzel. Ya of. Üşendim ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.